Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynarız. Bu arada ben... Aha dur şey. Bu bana ikinci verilen hediye sanki ya. Ben video çekmeden önce de girdim. İki kere verildi biz 1-2 saat önce de girmiştim. Dur şuna. Mega fırsat. Bir taç bir şey aldım. Bu arada etkinlik bitmiş. 130 pizza dilimi verdi bana. <clears throat> Heh, yoruldum lan. Ücretsiz dükkanda ücretsiz ödül falan vardı galiba. Yani başta ne olmasını beklerdik ki. Supercell yani durup dururken 400 şey 400 neydi lan o? 400 400 neydi? Dur bir saniye. Heh. Ben şu turu oynayalım bence bu. Baba Pro'lu turu bu. Çok ama çok zor oyuncular geliyor ya. Çok zor ya. Evan Barjona. Yok Harajo. Neyse neyse. Bunlar biraz <laughs> Pro'ya benziyor lan. Yok lan öldü öldü bir şey yok ya bende. Zebani bo. Zebani boğalar ölecek. Bunlar nube ya. Biz böyle diyoruz da şimdi birazdan geleceğiz. Ölün lan oğlum, ölün oğlum, ölün lan, ölün lan, ölün lan. Allah. Yatınına ben bir girmeyeyim. Derdi şşt. Bu kadar da basit yani. 41 bin aldık. Güzel. Dur şimdi kaçıncıyız biz? Yine beşinciyim. Fark ne? Ben o 41 bini almadım mı? Ben beşinciyim. Neyse. Neyse zaten bu mod çok iyi değil diğer moda göre. O yüzden. Ya bir bin topu olalım artık ya. Aslında hep şu burada ve biriktirdiklerimizi hepsini bu videoda mı açsak lan? Zaten 21 gün sonra Brawl Pass bitiyor. Tamamen. Hem de. Evet. Hem de bitiyormuş. Neden? Brawl Pass biraz daha uzun sürseydi yani.
Neyse biraz. Dur, Mortis var mı bize? Ya neden? Hadi ben bunları almazsam gelişemem. Zaten ben... Önceki ödüller topla diyor beyler. Bizim acilen 1000 tıp almamız lazım ha. Biz taraklar da açamayız. Hemen hemen hem de hemen. Bugün bir 700 tıp alalım zaten. Mehmet. Adamın adı direkt Mehmet. Tek harfle. Yok, iki harfle Mehmet. Bunlar bot herhalde. Kardeş onu bana ver ya. Neyse geldiler. Abi daha vurmadan nasıl yapabiliyor ya? Neyse biz zaten baba pro. Bam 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 bam. Dur, ilk ben. Yes sir. Tamam. Çok rahat. Çok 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 çok. Çinçen Hanci. Acaba bunlar da mı bot? Bu arada diğer takımdan galiba iki kişi güçlü. Musta ve Çınar. Onların hepsi bence Türk. Neyse isimleri hatırlatmayalım. Lan. O andır. Dur Frank'i atıyorum. Frank'in canı çok fazla. 13.000 canı var lan adamın. Frank kardeş ben de yardım edeyim. Gel lan buraya. Allah. O neydi lan? Baba Pra. Bam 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 ba ba bam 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 ba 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 ba. Lan. Bam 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 ba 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 bam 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 bam. Ya onu merak ettim ya. Bu arada şartı söyle. Şartı animasyonu nasıldı? Aha destansı. Neyse bam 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 bam. Baba dur lan, Daryl'ın füzesi mi var? Yok. Bu pompalıymış. Pompalı 3 mermi atmıyor muydu lan? Bu niye 2 mermi atıyor? Dur bakacağım ben ona bu turda. Bakmam gerekiyor. Bakmazsam olmaz. Hı. Evet. Yoksa Shelly'nin mi pompalısı var?
Yok lan bu iki mermi atıyor. Harbiden de bir sürü mermi atıyor aslında. İki tane silah olduğu için iki tane arda arda mermi atması güzel ben. Oha. Ben kullanırken öyle ol. Dur lan ben hiç bunu oynamadım ki. Ama bence biz kullanırken olmaz. Adamlar bir Daryl kullanıyor. Abi ne biçim oynuyor. Lan bir... Neden? Harbiden neden ya? Ben topa atamam ki. Bir en azından 750 tupa olalım. Bir de düşüyormuşuz. 500'e ezici. Ezici adı normal. Adamın tarakları zaten. Allah Allah Allah. Ya. Hey. Dur lan onun kostümü var güzel bir tane. Çok güzel hem de. İnanılmaz güzel. Çok beğendim o kostümü ben. Normal Daryl mı lan o? Tam eziciye dolatmış. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Dolattıysa bize ne kardeşim? Neyse biz baba prolar olarak Allah ölüyorum. Bana at. Allah abine at, abine abine. Lan öyle oğlum öyle lan. Bu arada 8 bit çok kötü. Ama bu Dod muydu? Dor? Yok o tapıydı lan. Doğru. Türkçesi tapu muydu? Bilmiyorum. Bence tapıydı doğru. Nasıl okunuyordu lan o? Neyse neyse. He. Okunuyordu ya bir şekilde illa. Oo, Kenan Yıldız mısın? <laughs> Kenan. Adamın top oynaması da bir değişik. Ben niye top atasamıyorum? Harbiden de atasamıyoruz. Sezon şeylerimizi mi alsak ki? Dur şu bana çok lazım olur. Abo, abo. Dur lan <laughs> ben bunu bir 9 level yapayım mı? Yaptım gitti. Yok lan 8 level mi oldu bu?
He dur, 8 level oldu bu 8. Ha evet, 9 olmuş, 9 ya. Balyoz. Dur şimdi ne var? Daryl kendi etrafında dönmeye başlar ve her yöne bir sürü mermi atar. Her atış 500 tır hasar verir ve düşmanlara isabet ettiğinde Daryl süper saldırısı 25 doldurur. Maç başına kullanım hatta. Daryl 5 saniyeliğine etrafında düşmanları yavaşlatan bir alan oluşturur. Maç başına kullanım. Bence bu daha iyi ya. Bunlarla <clears throat> fıçıyla yuvarlanma özelliği kullanıldıktan sonra Daryl'ın aldığı tüm hasar 2 saniyeliğine 25 azalır. Daryl süper gücünü kullandığında doldurma hızı 5 saniyeliğine 2 katına çıkar. <clears throat> Bence Daryl bayağı iyi ya. Ama onu aldığımız güzel oldu bence. Hatta Dynamite'ı da açalım mı ya? <clears throat> Neyse ben 700 tıp olup gelsem mi ki? Yok lan, ben video dışı da tasacağım zaten tuba. Ama bayağıdır tasmıyoruz aslında video dışı. Yani bir iki tur oynuyorum, çıkıyorum yani. O yüzden bir sefer bir 200 tupa falan tasar mıyım? Aa. Allah. Hayır. Bam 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 bam. <clears throat> Ya ben niye öyle bir şey yaptım şimdi? Bu arada. Bam bam. Tamam. Şimdi kimse kimseye atmıyor. Tamam gel lan buraya. Oo, lan o Nita mıydı? Ben Leon diye biliyorum onu. Yani Leon'un ya Leon kostümü gibiydi ya. Dur atlara. Ya atlayacağını biliyordum işte. Gel lan buraya. Dima şş. Dima şiş. Ya.
He, şiş işareti. He, sus işareti o. He, anladım ya. Anladım. E benim öleceğim belliydi tabi. 3-5 tane, yok dur. 2-3 tane kişi üstüme çullandı bildiğin. Herkes bana saldırıyor ya. Abi ben niye pro muyum diye. Herkesi gebertir miyim diye. Kardeş ben bir gideyim. Allah. Hayır. Ayı çağırdı. Ayı çağırdı. Ay. La la la. Lan oğlum bir ölün lan. Bitmediniz lan. Allah. Git. Allah. <laughs> Ya nasıl? Nasıl ya? Nasıl? Hayır. Sorun sıkıntı. Neden? Berabere falan mı kalacak ki? Ama beraber ne olmasın? Allah. Bay bay git kardeş. O son dakika dolları maçlarda da oluyor. Sinirimi bozma. Oyuncu. Dur. Tom time. Ha, uzatma tamam. Gelin buraya. Aa! İskender. Bu arada İskender Türk yemeği mi? Neyse ama Dynamite attır. Açalım ya. O taraf buna aksesuar falan aldım ben. Ne yapalım? Videoyu bitireyim mi? Zaten video dışı da tupa tasacağız. Hadi bitirelim. O zaman arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu video umarım sizi eğlendirmiştir. Beni çok eğlendirdi. Görüşürüz. Bye bye.